Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hoş geldiniz. 21 Temmuz haftası için sevgili akrep burçlarına özel bir kahve falı açılımı yapacağız. Sevgili akrepler, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip küçük de olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Fincanınızı aldım, enerjinizi hissettim ve fincanımızı açıyorum. Önce bakalım fincanımızda neler varmış. Bu aralar gergin zamanlar yaşamışsınız. Birkaç gün içerisinde tekrar bir gerginlik görünüyor. Ama sakin kalmaya çalışırsanız atlatabileceğiniz bir şey. Burada hayatınızda bir erkek var. Bu erkekle evlenmek istiyorsunuz gibi. Daha doğrusu sanki ailenize bunu anlatmış, durumu açmış, belki de tanıştırmış olabilirsiniz. Ama anne figürünüz başta olmak üzere kan bağınızın olduğu kişiler bu evliliği onaylamıyor, istemiyorlar yani. Belki de sizi geren konu budur. Bulunduğunuz hanenizden elinize valizle bir yere çıkıyorsunuz. Yani kapının önünde elinde valiz olan biri var. Yani bu siz de gidiyor olabilirsiniz. Biri de sizin eve gelmiş, geliyor olabilir. Daha önce yapmadığınız veya yapmaya cesaret edemediğiniz işlere girişeceksiniz bu hafta itibariyle. Bu konularda tecrübeler elde edeceksiniz. Yani burada hamken bir anda pişiyorsunuz. Büyük bir toplumun içerisinde görüyorum sizi. Kalabalık bir ortam. Bu da size iyi gelecek, size iyi hissettirecek. Ama bu aralar para konusunda biraz daha dikkat etmek zorundasınız. Çünkü çok fazla harcamalarınız var ve bu durum sizi biraz sıkıntıya sokabilir. Devamlı ben çok şanssız biriyim. Benim şansım yaver gitmiyor. Aha işte bak benim şansım böyle olur diye söylenip dillendiriyorsunuz. Bence bunu kendinize yapmayın. Çok güzel şans kapıları açılacak size. Dört yapraklı yonca çıkmış ve bu şans kapılarınız sizi daha çok mutlu edip daha yukarılara çıkaracak. Buna inanın. Şu anda yapmış olduğunuz işle ilgili ilerlemek istiyorsunuz ama bulunduğunuz yerdeki insanlar buna izin vermiyorlar. Merdiven basamaklarından yuvarlanıp aşağıya atıyorlar sizi. İyi şeyler yapıyorsunuz ama bunlar görünmüyor. Yani aslında görmek istemiyorlar. Bu durumda sizi biraz yıpratıyor. Ya burada bir koltuk var. Bir koltuk mudur, taht mıdır, nedir bilmiyorum. Sizi üstünde oturur vaziyette görüyorum. Çevrenizdeki insanlar da size durmuş imrenerek bakıyor. Biraz zaman var bu durum için ama böyle bir şey var. Güzel bir yere geleceksiniz.
Ve bu durum gerçekleştiğinde küs olduğunuz insanlar sizinle konuşmak için kapınıza gelecek. Yani kapınızda şurada ard arda sıralanmış insanlar var. Bir kuyruk şeklinde olmuşlar. Ve sizinle barışmak isteyecekler, kapınıza gelecekler. Tabii siz bu duruma gelmek için bir mücadele vermişsiniz, veriyorsunuz da. Bu mücadele neticesinde siz bu konuma geleceksiniz. Bazen paranoyak gibi davranıyorsunuz. Aslında son zamanlarda bu durum sanki biraz daha artmış gibi. Bu durum sizde yani değişik bir durum yaratıyor ve çevrenizdeki insanlar tarafından ve sizin tarafınızda bu fark edilip dile getiriliyor. Bazı şeylerden şüpheleniyorsunuz, durup dururken şüpheler sizi kapıyor. Kendi huzurunuzu kendiniz bozuyorsunuz aslında. Bunu yapmayın. Yaz aylarına girdiğimizden beri diyebilirim, tatsız tuzsuz günlerden geçiyorsunuz. Bu günler sizi hiç mutlu etmiyor. Hiçbir şey hissetmiyor gibisiniz. Hep bitkin, hep yorgun, hep uykulu, hep halsiz bir durumdasınız. Üzerinizde ölü toprağı gibi bir şey var ve siz onu elinizle alıp üstünüzden atıyorsunuz ki bunu yapın. Bir alacak verecek meseleniz var. Bu konuyu kafanıza takmış durumdasınız. Ama gelecek, merak etmeyin. Nakit akışları var. İçinizi ferah tutun. İş yerinde bir araya gelmiş bazı kişiler var. Sizin hakkınızda konuşuyorlar. Bu durumu da size saçları belinde olan bir hanımefendi gelip anlatıyor. Arkanızda konuşan durumları. Bakmakla yükümlü olduğunuz bir insan mı var, birileri mi var veya borç mu ödüyorsunuz bilmiyorum ama tabiri caizse paranıza şeytan gülüyor gibi bir durum söz konusu. Yani paranız bereketsiz bir şekilde. Ne kazanıyorsunuz ama sıfıra sıfır, elde var sıfır gibi bir duruma geliyorsunuz. Kan bağınızın olduğu bir büyüğünüz, yani hane içerisinden olan bir büyüğünüz böyle kendini kapana kısılmış gibi hissediyor. Burada kapan var, böyle yana kıstırılmış gibi hissediyor. Bunalmış, sıkılmış, yorulmuş ve biraz yalnızlık içerisinde, etrafını kapatmış duvarların içerisinde görüyorum. Bu kişiye destek olmanız hem sizin hem onun hayrına olacaktır. Niyetlerimizi edelim. Tek bir isteğiniz var. Çok güzel bir şekilde, başarı dolu bir şekilde ilerliyor.
Bir tükenmişlik sendromunuz ya başlamış ya başlamak üzere. Bu yüzden bir sürü maddi manevi kayıplarınız olmuş veya bu kayıplardan dolayı hem maddi hem manevi kayıp olduğu için bir tık böyle maddi ve manevi dinlenmeye çekileceksiniz. Bu da size iyi gelecek. Toparlanıp hayatınıza öyle devam edeceksiniz. Uzun zamandır küs olduğunuz kişilerle böyle toplantı halinde gibisiniz. Yani barış var, bir aradasınız. Biri size bir hediye alacak ama almış olduğu bu hediye sizin ihtiyacınız olan bir durum. Yani almak içinden ziyade "Aa, iyi ki alınmış bu, buna benim ihtiyacım vardı" denmiş burada. İyi bir durum yani. İstediğiniz bir şeye sahip olmuşsunuz. Birinden ya alacağınız var, beklediğiniz bir para olabilir. Bir süredir gelmiyor. Ya mahkemeye verilmiş ya mahkemeye verilmek istenmiş veya böyle bir korkutma durumu söz konusu olmuş. Tehdit etmiş olabilirsiniz. Ne olduğunu tam olarak çözemedim. Ama bu beklediğiniz paranız gelecek. Paranızı kimseye bırakmıyorsunuz. Hakkınızı kimseye yedirmiyorsunuz. Ve ayağınızı yere vurmuş ve o paraya sahip oluyorsunuz. Birilerinin hayatını yaşamayı istiyorsunuz. Yani aslında birilerine özeniyor olabilirsiniz. Bu özendiğiniz insanların hayatlarını bir süre sonra siz de yaşamaya başlayacaksınız. Ama şu an böyle bir sırat köprüsündeymişsiniz gibi görüyorum sizi. Zor süreçlerden geçiyor, zor şeyler atlatıyorsunuz. Ama bunların hepsi geçecektir inşallah. Bu hafta sonu en geç önümüzdeki hafta sonu şehir dışında bir yolculuğunuz görünüyor. Kalabalık bir şekilde aile bireyleriyle olabilir. Güzel yerlere gidip güzel yerler göreceksiniz. Bu da size iyi gelecek, iyi hissettirecek yani. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip küçük de olsa yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın.